Sevimli hayvanlar. sekizinci sayfada bir üst sol köşede biri sayfanın alt kısmının tamamına yayılmış iki çizim yer alıyor. Sol üstteki çizimde sırtında yeşil bir yaprak taşıyan bir karınca ve elinde keman çalan bir böcek çizimi var. Karıncanın kol ve bacak antenleri siyah, vücudunun kalanı ise kahverengi çizilmiş. Karıncanın alnından iki su damlacığı düşüyor. Diğer böcek yeşil renkte, ağzını mutlu bir şekilde açmış, gözleri kapalı, bir taş parçasına yaslanmış. Kahverengi kemanın yanında kırmızı renkli üç tane nota görünüyor.
Doğanın en çalışkanları karıncalar. Karıncalar kendi vücut ağırlıklarının yirmi katını kaldırabilirler. Bahçede, parkta, ormanda, hatta bazen evlerimizde görebileceğimiz karıncaların dünyanın en ilginç canlılarından biri olduğunu biliyor musunuz? Bu minik canlılar toprak üzerinde bir görünüp bir kaybolarak her an çok önemli işleri varmışçasına hızlı hareket ederler. Aslında gerçekten önemlidir işleri. Kendileri, yavruları ve diğer karıncalar için yiyecek biriktirmek. Karıncalar birçok masal ve hikayeye konu olmuştur. Ağustos böceği ve karınca hikayesi, karıncaların çalışkanlığının anlatıldığı en güzel hikayelerden biridir. Karıncalar yardımlaşmayı ve dayanışmayı da çok severler. Buldukları ağır yiyecekleri birlikte taşımak, geçiş yollarında bedenlerini diğer karıncaların geçebilmesi için kullanmak en önemli özelliklerindendir. Karıncalar birbirlerine o kadar bağlıdırlar ki tek başlarına yaşayamazlar. Yuvalarını birlikte inşa ederler, birlikte yaşarlar, yavrularını beraber yetiştirirler. Tehditlerle mücadele etmek için de işbirliği yaparlar. Çalışkanlıkları ve yardımseverliklerinin yanı sıra bu minik canlılar kültürümüzde bolluk ve bereket simgesi olarak da yer alır. Siz de büyüklerimizin evlerde ya da doğada gördüğümüz karıncaları korumak konusunda bizleri sık sık tembihlediklerini duymuşsunuzdur. Hatta kültürümüzde bolluk ve bereketi arttırdığına inanılan karınca duasının evlere ve iş yerlerine asılması geleneği vardır. Karıncalar doğa içinde çok faydalı canlılardır. Toprağı havalandırır, tohumları dağıtır, bazı canlılar için yaşam alanı oluşmasına katkıda bulunurlar. Peki karıncaların kutuplar dışında dünyanın her yerinde yaşayabildiğini biliyor muydunuz? Yapılan bir araştırma, dünya üzerinde yirmi kat trilyon karıncanın varlığına işaret ediyor. Ne kadar çok değil mi?
Kelimeler ve kavramlar. Bu sayfanın genelinde beyaz çerçeveli, üzerinde beyaz çiçeklerin olduğu açık sarı bir zemin kullanılmış. Bu zemin üzerine altı farklı küçük çerçeve içine farklı kavram ve açıklamaları yerleştirilmiş. Bu yazıların hepsi farklı renkte verilmiş.
Müşfik, şefkatle seven.
Örnek, müşfik tavırlarıyla bilinen Ali'nin ninesi, mahallenin çocuklarına yaptığı kekten ikram etti. Şefkat, koruma ve merhamet duygusuyla sevmek. Örnek, sokakta üşüyen köpeğe şefkatle yaklaştı. Merhamet, bir kimseye ya da başka bir canlıya karşı iyilik ve yardım etmeye yönlendiren sevgi ve koruma duygusu. Örnek, hemşire merhametli bir şekilde hastaların yaralarına merhem oluyordu. İmece, birçok kişinin toplanıp el birliğiyle bir kişinin ya da bir topluluğun işini yapması ve böylece işlerin sırayla bitirilmesi. Örnek, köylüler tüm fındıkları imece usulüyle topladılar. Sabır. bir. Zor durumlar karşısında cesaret ve dayanıklılığını yitirmeme duygusu. iki. Gerçekleşecek veya gerçekleşme ihtimali bulunan bir durum karşısında telaş göstermeden bekleme, acelecilik etmeme. Örnek, Sabri ağabey bahçeye ektiği çiçeklerin büyümesini sabırla bekledi. İtimat, güvenme. Örnek, Ahmet Erdem Elif'in verdiği sözü tutacağına itimat ediyordu.